Herkese selamlar dostlar, nasılsınız, iyisiniz? Ben deyim çok şükür arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Farming Simulator 2022 ekipteyiz arkadaşlar.
He. Sana serbest oğlum.
Tarlayı sürmeye başladık. Herkese bir selamımı verelim arkadaşlar.
Bıraklı da
Selamünaleyküm Aykut abi. Selamünaleyküm Doksi. Selamünaleyküm Janvin. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Aleykümselam, aleykümselam
Aleykümselam.
Aleykümselam aleykümselam.
kardeşim.
Abi tarlaları sürmeye başlayalım. Koca olanları yığmışız.
Yeni aldım daha ha.
Acar abi kaç aldın ya?
Valla 3 250'ye geldi.
Maşallah maşallah.
En full paketi. Çünkü 90 ama beni kandırdı.
Oo.
12 GPRS'i, bende bir GPRS yok.
Aga be.
Ama en dolusu.
Sağlık olsun.
3 tane tableti var.
Her ne? Oo aşağı.
Benimkinde de 3 tane tablet var.
Doksi parayı kıydı abi. Uydu falan da aktırdı ya. O halletti.
He ya. Bunu ilk bayiye geldi. Bunu ben alacaktım da bu almış. Bu kapora vermiş.
<laughs> O zaman başlayalım mı abi sürmeye?
Bayiye. Başlayalım.
Gelin abi hadi gidelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şu kaldırın bakalım, şu kulukları kaldırmamışız ha. Şuradan başlarız abi. Oradan devam ede de gideriz.
Aykut abi benim tarla senin tarlanın altında.
İyi komşu olak kardeşim seninle.
Oo.
Aynen sen biçerler orada ben ağzım.
Senin gibi komşum olsun yeter.
<laughs>
Evet tamam.
Hadi bismillah abi. Ben vurdum abi. Sizdeyiz.
Nereden ol?
Geldim abi. Ben şöyle şurada dikeleyim abi. Siz de gelin abi, girin.
Dur hemen geliyoruz. Dur gireyim. Ayarı 4 çekere falan alayım. Daha motoru yeni aldık.
Tamam abi.
Huyunu suyunu bilmiyor. Nasıl kullanıyoruz? Bir bakalım bir.
He.
4 çekere falan bir.
Ben de şu şeyde bir sıkıntı var. Hadi şuraya bir sıkayım, bir yapayım. Şöyle. Ha, şöyle.
Bir de benim ayara baksana bir.
Ha.
Benim bir sol çok batıyormuş gibi.
Sol bakayım abi.
Doğru mu?
Bir geç abi şöyle bir git bakayım abi. Yürü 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 abi. Oo tamam abi. Acar abi, acar. Şurada bir ufak bir sıkalım abi şunu. Hadi. Tamam abi.
Seninkine de bak.
Tamam.
Dox'ununkine de bak.
Doxy yürü bakayım şöyle bir. Tamam Doxy. Şurada bir ufaklık şeylik var. Bekle. Senin şeyi halledivereyim. Şöyle çıt. Bir orta kolu bir kıs biraz. Tamamdır. Acar oldu. Acar oldu. Tamamdır abi. Haydi bakalım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Başlayabiliriz. Aykut abi anlat bakalım ya, nasıl gidiyor?
İşte kredi çektim ziraattan. Motor aldım.
Oo.
Bir TC56 varmış.
Evet abi.
Temiz. Almancının da onu aldım işte. Geri köye geldik işte.
Vallahi iyi abi. Doxy sen ne yapıyorsun?
Devam. Çiftçiliğe devam.
Ne yapayım ben de? İşler güçler.
Vallahi koşturuyordu sen. Memo sen nasılsın? İyisindir inşallah.
İyiyim ya.
Memo şeye gitti ya, karşı köye cenazeye gitti. Biliyor musun?
<laughs> Kim öldü?
Ali Apçı vardı. Ali Apçı ölmüş.
Ömer portuk getirsene tarlanın içinden
Allah rahmet eylesin.
Şu gübre mübre satan vardı ya.
bu
Evet abi.
Ölmüş.
gübreler.
Ölmüş o. Aslında biz de gitsek iyi olur.
Vallahi Allah rahmet eylesin. Tarla sürüyor Mehmet. Sen hallet gari.
Tarlanın içinden gübreleri çıkartamıyorum.
E tamam, doldur oradan işin içine.
Aldığımız şeyde bizim
Şey yok ki oğlum, bize portif yok ki. Bende.
iyi o zaman o da kalsın ya.
Bir şey olmaz. Abi nasıl gidiyor? Böyle abi. Ama acar sürüyoruz ha.
Öyle.
Vallahi acar sürüyoruz.
O Toros'a kaza atak da beraber bir cenazeye de biz gidek.
Gidelim abi, Toros'a bir atalım gidelim abi, gidelim.
Beraber.
Sorun yok abi.
Senin Toros duruyordu değil mi?
Duruyor abi, duruyor ya. Toros acar. Açık bir sıkıntısı var ama böyle bir gaz yemiyor gibi oluyor. Şey oluyor ama Ustacan finalde Mehmet halledecek onu ya. Mehmet bilir o işler ya.
Ömer ben bamya ekmek istiyorum. Bamya var mı bunda?
Bamya var mı? Bamya var mı beyler ya?
Sulu bamya çeşidinden var mı?
Yok.
Sen nohut ek Mehmet, sen nohutu çok seviyorsun.
Nohut var mı bunda?
Bilmiyorum ki, nohut yok ya, şaka diyorum. Acar sakin hop hop aman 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 aman.
Dur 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 aman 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 aman. Aman.
Masraf çıkartmayalım bir de ya.
Vallahi
Vallahi bak.
aman şakası olmaz.
Of şaka. Doksicim yavaş ol sakar oğlum. Vallahi traktörler pahalı. Ben
Görmedim.
Daha borcu bitmedi. İlk kredisini ödemedik vallahi.
Allah daha bankaya öyle borcum var ki akıllara sağlık. 7 milyon borcum var abi.
Aynen öyle.
Doksi bana diyor daha 8'e satsana kanka sen diyor.
Sen ne yaptın? Aynen öyle. Sen de bir al ya. Bu TD'den bir vazgeç artık.
Ya abi bizim ömrümüz TD'de geçer.
<laughs>
Biz kara düzen seviyoruz abi ya.
Ya o kara düzen de oğlum olmuyor ki. Yoruluyor adam. Bir bendekini biliyorsun işte. 90'lık vardı. 2021'di. Sattım kurtuldum ya.
Evet abi. Allah bak.
Vallahi.
Ya kliması da bozuldu bizim makinenin, camları pencere açıyormuş işte abi. Ya çalışıyoruz abi, yapıyoruz abi.
Normal ya.
Yapacak bir şey yok abi ya.
Siz gerçek hayattakinden bahsediyorsunuz. Neden bahsediyorsunuz?
Canlı ya.
Allah Allah.
Abi vallahi işte öyle ya. Olsun be abi, biz de böyle devam edelim, boşver. Doksi baba.
Zaten bayide motor kalmamış ya.
Vallahi.
Ben gittim ilk 90'ınkini alacaktım. Benim kredi onaylanmadı. 90 almış gitmiş.
Vallahi ya.
Benimkinde sadece bir uydu yok işte. Onda var uydu da var.
Benimkinde hiçbir şey yok abi. Klima, uydu, teyip, meyip yok bende. Ben kara düzen abi. Telefonda açıyorum MP3 falan. Öyle dinliyorum abi.
Bizdeki Bluetooth baba ya. Biz de Bluetooth'u bağlıyoruz biz. Tamam.
Ben kulaklıkla dinliyorum abi. Olsun abi.
Benimki de tablet var abi ya.
<laughs> Olsun, sorun yok.
<laughs>
Ben YouTube'dan açıp izliyorum kere.
Oo, siz maşallah maşallah siz gelişmişsiniz ya.
Aynen. Ben açıyorum. Alem Medya'yı açıyorum ben.
<laughs>
Hı hı.
Şeyler kızlar oynuyor.
Bir yandan da tarla sürüyoruz işte.
<laughs>
Oo, acar. Vallahi biz işte Garadü'den bir tane iyi kötü bir şey var işte telefon.
Ya.
Onun kulaklığında çalışıyoruz işte.
Ömer baba ben de şey yapsam mı ki ya? Açsam mıydım ya yayını falan iyi olur da kaynatırdık.
Vallahi sen bilirsin abi. Şey yapayım. Action.
Non-commercial.
Evet abi işte böyle işte ya devam ki. Sen ne yapıyorsun Doxy? Sen anlat galiba biraz ya.
Bu sene tatile nereye gidiyorsunuz babalar ya? Gideceğiniz mi?
Ne anlatayım?
Allah bilmiyorum ki. Nereye gidelim abi? Senin bir aklına bir yer var mı?
Vallahi ben Mısır'ın son suyunu vereceğim. 6 su vereceğim. Ondan sonra basıp Antalya'ya gideyim diyorum.
Vallahi acar. Biz de buradan herhalde.
Ben de Alanya'ya gideceğim.
Vallahi. Hep beraber gidelim istiyorsanız.
Vallahi. Vallahi gideriz abi ya, sorun yok.
Benim Toros'a böyle bir 200-500 liralık falan gaz attım mı gideriz. 500 de gelirken atarız veya 1 lira. Git gel. Nasıl?
Acar.
<clears throat> Biz Kartal'la Muğla'ya gittik de. Hararetini su çala çala önledik. Her yol kenarından su çaldık.
<laughs>
Abi, abi.
Abi adamlar
Mehmet'in her şeyi olay ya.
Vallahi.
Mehmet'in.
tarla sulamak için şey koymuş. Bizim araba pöpür pöpür. Bildiğin böyle kara duman atıyor. Kartal.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
İçine de koyun atmışlar, bok kokuyor.
<laughs>
<laughs>
İşte gittik abi Muğla'ya.
Vallahi.
He kardeşim.
Adamlar tarla sulamak için şeyler koymuş, sular. 5 kiloluk şişeler var. Onları çaldık çaldık. Arabanın hararet.
Ses deneme 1 2 3 ses deneme.
Created with free version for non-commercial use.
Vallahi acar ya.
Arkadaşlar bugün Dokti kardeşim, modcumuz, çizimcimiz, Farming Simulator yayıncımız Ömer Baba, XREYZON. Ömer adını yazsana bu Osman'a bir düzeltlesene baba.
XREYZON abi.
XREYZON aynen. Yeni gelenler hoş geldiniz.
90 bir daha mod yapma.
Doxy Baba modcumuz. Aynen geldi kardeşim yayına.
İşte öyle abi ya. Dox sen hiç konuşmuyor ya, ne oldu ya? Açıkça sen konuş kardeşim ya.
Doxy herhalde bugün mutsuz ya.
Ne konuşayım kanka?
Sevgilisinden mi ayrıldı ne yaptı?
Vallahi bilmiyorum ya. Yenge bir şey mi yaptı Dox ya?
O yukarı köydeki kız değil mi lan Doxy?
Ya abi ya.
Ya işte.
Kardeşim su doldurmaya giderken aşık olmuş be eski zamanlardaki gibi.
Aga be. Kaç tonlu doldurma gittin ya?
Abi ben mısırın arasına yatırdıydım onu.
Estağfurullah tövbe.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Mehmet o. Kardeşim benim ya.
Ah Toksi ah.
<laughs> Ah Mehmet'im ah.
<laughs>
Kardeşim benim.
Yapma.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Yoksa o kız mıydı lan? Mısırın arasına yatırdığım kız mı?
<laughs> Arkadaşlar tiller Efeler. Efelerdi değil mi? Efeler 40.
Aynen abi.
Özel modlarla oynuyoruz. Modcumuz Doksi Baba. Ekrana yeni gelenler bir çifter çifter tıklayalım arkadaşlar. 23 kişiyiz. Bir yeni gelenler. XREYZON kardeşim. O da burada. Mehmetçim de burada. Mehmetçim kendi çiftliğini sürüyor. Bize yardıma gelmedi. Ömer mazot vermiyor diye gelmedi yardıma.
<laughs>
Ömer sen niye o gün vermedin gerçek? O gün çocuk senin yerini sürdü. Mazot vermedin mi?
Abi mazot pahalı dedim. Dedi bir daha gelmem dedi. Gelmezsen gelme dedim ben de. Geldik gelmiyor o günden beri.
Evet gelmiyor. Ben de. Bize de yanlış yapman herhalde. Burası senin tarla.
Ya sorun yok abi ya, sorun yok abi.
Doksi'nin değil herhalde.
Benim tarla burada, ben sizin tarlaya geleceğim abi ya, sorun yok.
Bak daha motoru sıfır aldım. Kendi tarlama koşmadım. Bak sana koştum vallahi.
Allah eyvallah abi eyvallah.
Doksi ile beraber aldık.
Eyvallah abi. Ey Doksi sen Doksi tarlayı düz sür la.
Abi senin tarla yarısı biçilmiş yarısı biçilmemiş. Nasıl olmuş öyle lan?
<laughs> Bilmiyorum sende bir şey var ya kardeşim Mehmet Baba. Alamet.
De var abi o, ben onunla yola çıkılmaz abi bak.
Hayırlısı diye.
Ben kaç yıldır <laughs>
Oğlum yarısı biçilmiş gözüküyor la bende. Hep senin tarla
yani
Yeni gelen arkadaşlar ekrana bir çiftler çiftler tıklayın.
yarısını biz.
Yayınımızı paylaşalım.
Şu darla, şu mısırları da anız bırakmışlar buraya. Abi ne yapmışlar senin tarlayı?
kardeşim adamın tarlası efsane ya.
Oğlum tarlayı mahvetmişler, yarısını çalmışlar.
Yok la bir şey olmaz.
Arkadaşlar çete yazın yeni gelenler. Full role play oynuyoruz arkadaşlar. Ahmet Baba hoş geldin. Seyit hoş geldin.
Ömer ben 4K modunda saç camında.
Bak 3 tane yayıncı arkadaşla beraber Farming oynuyoruz.
4K
Biri modcu.
RTX var mı? RTX açabiliyor musun sen ilk önce onu aç bir.
Değilim abi.
4K modu nasıl açacaksın? İşte Simple açacaksın işte. ESC'ye basıyorsun. Aa, zaten açık o ya. Sorun yok o sende. Hani bir kere açıyorsan sorun olmuyor. Daha hep açık oluyor.
Oğlum hiçbir şey değişmiyor ki bunda.
Denişiyor ya. Sen farkına varmıyordur.
Ben bu
Sen fark etmiyordur.
Doksi Baba sen uyduyu kullanıyor musun?
O ne abi?
Uyduya.
Motorlara, benim motora gelmedi ya. Benden çok para istediler. Kaç? 5000 euro dediler. Ben taktırmadım da Doksi taktırmış ya.
Uydu ne işe yarıyor?
Doksi abi Doksi ben anlamadım. Maden mi buldu?
Tarlayı otomatik kendi biçiyor.
Param buldu.
Kendi sürüyor yani öyle söyleyeyim. Otomatik dümenleme.
Nasıl oluyor abi?
Vallahi. Ya H'ye basıyorum hani otomatik oluyor ya.
Evet Mustafa abi.
İşte öyle düşün.
Burada Mustafa abinin tarla arkadaşlar, çiğneyin çiğneyebildiğiniz kadar ha.
Doxy nasıl tarla sürüyorsun Doxy? Şu köşeden gel.
Bak çiğneyin böyle Mustafa abinin domuzlu tarlası.
Her neyse.
İşçiye verebiliyor musun zaten? Niye?
Uydu uydu.
Uydun oğlum.
Ya oğlum aynı şey ya. <laughs> Tamam ya boş ver Allah aşkına ya.
Nasıl aynı şey oğlum?
Hani ama üstünde uydu çıkıyor tamam mı? Hani traktörün üstünde uydu takılmış gibi oluyor. Anladın mı? Ama aslında her şey aynı oluyor. Anladın mı? Sadece o.
Mod mu yaptınız?
Mod değil lan.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Traktörün kendi özelliği.
Ekrana çiftler çiftler tıklayıp yayınımızı paylaşalım.
Traktörün kendi özelliği o.
Kadir Baba anlamadım ne dediğini ya. Aleyküm selam.
Abi bazı insanlar şey yazıyor.
Yunus kardeşim aleyküm selam, hoş geldin.
Neydi? Şey söylemiyor.
Bura kaç dönümdü ya Ömer?
<laughs>
Valla burası abi 25 dönüm falan olması lazım.
Bura oğlum manyak mısın? Sen de bizi kandırıyorsun kardeşim. Bura en az 60-70 dönüm var lan.
Yok abi ya. Uydudan bakarız abi sarıya.
Lan oğlum.
Ya en fazla 25 dönüm abi burası.
Emre Bey hoş geldin kardeşim.
Created with free version for non-commercial use.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ekrana çiftler çiftler tıklayıp yayınımızı beğenelim.
Ben beşer beşer tıklıyorum abi.
<laughs> Belli belli iyi tıklıyorsun.
O takip et. Aynen bak arkadaşlar. Doxy Baba ne dedi? Takip et. Öndeki traktörümüz ne diyor? Takip et.
Aynen takip et. İsmini değiştirmiş, takip et.
İyiyim Emre kardeşim.
Yoksa acar yapıyor ya.
Aynı. Yoğun çalıştığımdan dolayı bayağıdır yayın açamıyorum. Keşfette de TikTok sağ olsun düşürmüş bizi.
Düzeliriz be abi, boş ver.
Oğlum arkamda siz olduktan sonra ooo.
Ya da eyvallah abi.
Tamam baba.
Baba gel sen. Ben gireyim.
Sen gir sen gir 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 sen gir.
Sen dur. Tamam ben Dox'un arkasından, sen git abi.
Ben arkandan gireyim. Gir. Gir baba.
Acar.
Sillerin şeyi de ilk taksidini ödediniz mi siz? Ben daha onu ödemedim ya.
Vallahi abi ben de ilk taksiti Allah nasip ederse bu ayın sonunda ödeyeceğim abi. Öyle diyeyim sana.
İyi bakalım. Orada boşluk kalacak, arkandan geliyorum ben de.
Tamam abi. Ben şöyle sıfırlayayım da.
Sıfırla ben de geliyorum zaten. İleride boşluk kalacak.
Tamamdır abi.
L95 köy. Kardeşim. Kadir biçim. Onu anlamıyorum ne dediğini. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekrana çiftler çiftler tıklayalım arkadaşlar. Yayınımızı paylaşalım.
Created with free version for non-commercial use.
Ama ben bir Aykut abi senin biçer var mı?
Var var kardeşim.
Kaç paraya biçersin?
TC56 aldım Almancıdan.
Kaç paraya biçersin abi ben bu tarlayı? Hasarı.
Sana bedava biçerim. Mazotumu koy yeter.
Mazot deposu alacağım ben ya.
Evet, mozot vidonları var abi. Vidonlar da alabilirsin. O kadar kurmana gerek yok.
Bidon bana ne kaç dönümde senin Mehmet ora?
Bilmiyorum ki abi, yazmıyor ki.
Valla kardeşim var ya sen ne yap biliyor musun? 4 bidon mazot getir senin orayı ben üstü benden olsun biçerim ha. Sıkıntı yok.
Abi bu 4 o nasıl oluyor?
Mavi vidon var orada bak. Modlara gir, tamam mı? Orada mavi vidon var mesela. Onu al geç.
Neden bakıyorum?
Modlara bak.
Mavi.
Abi mavi vidon var, modlara gir. İşte öyle. <clears throat>
Öyle var kardeş.
Vallahi acar sürüyoruz abi ya.
Aynen. Ya daha ben bu motorun özelliğini bilmiyorum işte ya. Bir bilsek. Senin o motor kaç saat oldu ya?
Vallahi.
Bir 3000 oldu mu?
Abi benim motor da yok ya. Benimki daha üstüne 1.9, daha 2 saat olmuş ya. Daha sıfır abi ya.
TC57 mod mu?
He he kardeşim.
Normali yok mu abi bunun oyunda?
Yok normali yok onun oyunda.
Bu en eskisi mi oyundaki?
En eski Witcher de çok güzel o. Özel modlardan bir tane.
Dur abi ben ilaç makinesi alayım. İlaçlanma çok lazım olacak bana.
Yaşlamasız olmaz kardeşim.
Toksi Baba biraz ayağını gazdan çek de geleyim arkandan.
<clears throat>
Sökücü. Bir tane ot sökücü alıyorum abi 600 bin liraya.
Allah Allah
Lazım olan varsa 50 bin liraya sürerim.
Bekliyorum abi gel.
Allah Doxy hiç konuşmuyor da bir şey de yapmıyor. Sadece tarla sürüyor ya. Doxy ne oldu ya?
Bak traktörün üstüne ne yazıyor onu yapıyoruz.
Hükümlü adam değilsin sen ya. Agam tamamdır.
Chat sizler nasılsınız? Ne var ne yok?
Created with free version for non-commercial use.
Bir saniye. Dur kardeşim bir saniye. Bu şey niye böyle yapıyor? Tamam devam edebilirsin baba.
Babalar beni de bekleseniz birlikte mi yapsak ya?
Tamam ağırdan biz çektik gaz gel.
Geliverin gari de be.
Sabitleyici açtım ben gel.
Tamam abi, bir saniye. Bir fotoğraf alalım abi ya. Şöyle bir tane de.
Aynen gelin baba.
Kapak resmi koyayım abi bir tane.
Ben de alayım gelin baba gelin. Bir fotoğraf alalım hadi.
Şöyle ya biraz arkada kal Aykut abi. Fazla kalma böyle, nasıl desem, aramızda bir boşluk olsun da mesela.
Sen de biraz arkada kal aynen.
Aynen. Duralım. Dur.
Bir teker payı. Sen doktor çok gitti.
Doxy dur orada. Doxy dur.
Dur kardeşim sen.
Tamam şöyle bir tane daha.
Ayarladım.
Şöyle şöyle gel abi. Tamam abi dur. Biraz da ben geleyim. Tamamdır abi. Tamam. Doxy şu traktöre binebiliyor muyum senin? Bir traktör izin versene bana Doxy ya.
Fotoğrafımızı da aldık. Baba sıfır motorlar ya. Toksi baba.
Bir abi bir saniye şöyle bir çekil.
Sana şey yapmamışlar ağırlık. Bak bende de ağırlık var. Solungaç ağırlık.
Ha.
Tamamdır abiler. Tamamdır. Hadi bakalım. Devam ki. Bir de şöyle ekran arkadan alalım.
Created with free version for non-commercial use.
Hı. Devam ki. Ya benim tarla ufak diyordum ben size de. Benim tarla bayağı varmış ya. Bir sürü bitmiyor ya.
<laughs> Sen bizi kandırıyorsun.
Vallahi 25 dönümden açık fazla gibi duruyor bu. İşte. Tapusunda yarısı geçmiyor herhalde abi ya.
Yarısı mera.
<laughs> Değil mi?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Chatler siz nasılsınız? Durumlar nasıl?
Mehmet sen ot sökücü aldın ya kanka.
Hı.
Senin ot sökücü markete gelmiş, haberin olsun.
Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Chat.
Sen marketi kurmamışsın ki oraya ondan. Bak buraya geliyor, aldıklarım buraya geliyor, haberin olsun.
Daha demin kurdum ben onu ya.
Burada bize bu tarafa geliyor. Olsun ya, buradan aldık taşırız sana, sorun yok, sen al.
Traktör alıyorum bir tane daha.
Ya al işte ben gelirim taşırım ikisini, sıkıntı yok. Yayın şey bitirelim de. İşimizi.
Sen videoda mısın?
Ha, işimizi bitirelim de. Ben taşırım, senin sorun yok. Taşırız. Girin bakalım bakayım, giriverin abi.
Ben de bu aradan gireyim hemen.
Girive abi.
Klima bile açmıyoruz ya.
Vallahi ben camları açtım, kapıları. Öyle gidiyorum abi.
Çok yakacak diye açmıyoruz vallahi.
<laughs>
Benim klima açık ya. 5'te.
5'te mi?
Maşallah
Oo, donan hasta olun la. Toksi.
bizim klimalar çalışmıyor, bizim klimalar
Yok ya o açacak.
Çarpar vallahi ben söyleyeyim sana.
ya.
Yok yok. Buradan da tabletlerden YouTube açtım.
He.
Sürüyorsun.
Abi geçen gün pancar hasadı yapıyoruz.
Kafe.
Bizim işçiler gaytarıp duruyor ya. Hepsi şu hepsi şu Doksi'nin yaptığı mod yüzünden.
Biri daha çıkıyor diye. <laughs> Biri
He.
kamyonu
Pancar makinesinin
Özbek miydi senin işçiler?
<laughs>
yanına 100 metre yaklaştırmıyor. Hemen duruyor, dönmeye başlıyor. Tarlayı bırakıp gidiyor. Bildiğin nereye gidiyor bilmiyorum. Tarlayı bırakıp gidiyor ya.
Created with free version for non-commercial use.
Özbekler öyle ya. Kırgızlar. Ne yapacaksın? Parayı alıp gidiyor.
Bildiğin abi.
biri daha kaçıyordu ya.
<clears throat> Adam baktım <clears throat> bayağı gidiyor yani.
Yolunu kesmedik gari dedik.
Almış yolunu.
<laughs> Başını almadık gari, gittik ha.
Biri de dönüp duruyor. Tırı görünce dönüp duruyor abi. Onu anlamadık neden öyle oluyor.
He.
Yoksa sen o ayarlarına bak.
Toksik takip et artı kalp koymuş ya.
Toksi.
Toksi.
Toksi işi biliyor ya adam.
Toksi biliyor, adam biliyor, takip et. Vay be, adam biliyor iş abi ya.
Ay.
Bir gün de Doxy bizim için abone olun diye hiç koymadı valla.
Oğlum ben bu işçi de tarlayı yarım yamalak biçiyor ya.
Ah sana gelen hep işçiler kötü geliyor be Mehmet'im.
Abi tarlanın üstünü biçmiş altını koymuş ya.
Vallahi bak.
Nasıl oluyor bilmiyorum.
Ne olacak oğlum? Afgan'dan biçerci olur. Şeyde
Neden?
Verimlilik %27 yazıyor. O kadar kötü yani.
Sorun yok kardeşim, hallederiz.
Chat, yeni gelenler hoş geldiniz. Ekrana çiftler çiftler tıklayıp yayınımızı beğenelim. Mustafa abi, Mustafa abi. Çiller çekiyorum bak Mustafa abi tarlaya. Senin tarlaya da geleyim mi abi?
Created with free version for non-commercial use.
Yakında fuara gidelim diyorum abi ya. Gidelim mi ya?
Olur şey İzmir'e mi ne fuar kuruluyor ya.
He. Bir fuara gidelim abi.
Valla ben Konya Tarım Fuarı'na gidek dedim ekipçe.
Hı.
Şimdi sorulma gittim de ama bu şeye gidek bu fuara.
Gidelim abi.
Ayaz Yıldız hoş geldin kral. Yeni gelenler, takip etmeyen arkadaşlar bir takip edebilir mi? Yayına çift çift tıklayalım.
Dönüverem abi, bekleyiver abi.
Düş ona.
Döndüm abi. Ya bu tarla neymiş be abi? 3 tane şeye Efe'leri gelemedi be.
Motoru da iyi battı ha. Daha sıfır motor içine ettik ha.
Allah bak. Maşallah abi. Acaba bassın abi ya. Boş ver. Yıkarız be. Doxy'nin yıkama aleti vardır ya. Var mı Doxy?
Var var. Var var.
Abi Doxy ben anlamadım. Doxy adama 10 milyon para verdi. Tamam, 10 milyon para verdik.
Ben de onda biraz karamsar kaldım da.
Ben hayret kalıyorum da 10 milyon para verdik sana biz. Sen gidip nasıl rüzgar <laughs> teli koyduk? Adam gitmiş abi çiftlik kurmuş sıfırdan bak, sıfırdan. Biz mübarek tarla malzemeler alıp da tarlayı alıp da tarlayı alıp da <laughs> şey zor koyduk.
Hı. Ben de işte bir motoru aldım işte 5S. Bir TC56 aldım. Bir pulluk aldım. Bir ramuk aldım. Bir Efe'leri aldım işte. 300 bin lira param kaldı.
Vallahi
300 milyar.
ben anlamadım. Doxy maden buldu. Ne etti anlamadım abi.
Furkan Ercan iyiyim. Kral sen nasılsın? Sen nasılsın kardeşim?
Created with free version for non-commercial use.
Çıkaramadım Furkan Ercan babala.
Allah iyilik versin baba. Furkan'ım Allah iyilik versin.
Bir gelişte bitecek diye gibi düşünüyorum. Amin diyeceğim.
Bitti ya, bitti.
Aynen.
İki motor girse bitti.
Aynen.
Teşekkürler Furkan Ercan takibin için. Cansın.
Aykut abi arkadan gelsin olur mu ya?
Gelim gelim sen rahatça git.
Tamam abi.
Çünkü az da olsa kalacak biliyorum.
Geliyor işte. İki gözümün çiçeği. Aykut abi
He, harita değiştiniz mi?
Simpileci açtın mı Aykut abi?
Furkan baba şimdi anladım. İyi kardeşim. Ben vallahi o harita ne oldu?
Aykut abi.
Furkan.
Created with free version for non-commercial use.
Efendim Ömer'im.
Simpileci açtın mı abi sen kalite güçlendiricisine?
Ya aynen o niye konuşmuyor ben onu anlamadım. Bir bakayım hemen. Bu niye böyle yapıyor? Takipçi falan ekrana çift tıklayanı söylemiyor.
<clears throat>
Allah Allah. Test yapıyor mu? Yapıyor. Ama niye böyle yapıyor anlamadım.
Hallederiz onu ben yine sonra.
Takip etmeyen arkadaşlar takip edebilir mi?
Ben onu biliyorum abi.
İsminiz bir çıksın.
Niye olmadı ben biliyorum abi. Sen gel abi. Ben en son ayarlayacağım onu sana. Sen hepsini bir bir yapmışsın çünkü ondan. Şurada gelin videoyu bitirelim beyler. Gelin abi gelin.
Teşekkürler Emirhan'ım. Teşekkürler Cansın.
Yanaşın bakalım yanıma. <clears throat> Geliverin abi.
Baba bir yemek yiyek. Yemeğe getirdin mi Ömer?
Abi getirdim ya, getirdim hemen. Hemen.
Mehmet'i de çağırak. Mehmet sen de gel ye kardeşim la.
Mehmet yiyeceğim mi kardeşim? Sen çok çalıştın biraz ya. Kardeşim sürttürme sürttürme pulu. Daha yeni aldık, faksisi bitmedi kardeşim gel.
Ulan var ya Furkan. Kardeşim ne diyorsun sen bu işe?
Gel gel. Gel abi gel.
Tam şey yaptım. Patatesi ektim. Doğru mu? O kadar uğraştım. Şimdi de harita gitti. He. İyi olmuş. Yok yok iyi olmuş.
Yanaş abi yanaş abi yanaş yanaş.
New Holland'ımız ortada kalsın ya. Mavi boncuk.
Aynen baba baba gelsin buraya.
Büyüklerin arasında küçük.
Ay.
Lan sen kime şuraya siktiriyorsun lan?
<laughs>
Hayırdır kardeşim sen, hayırdır tarla başı mı? Gel sen şey yani şey tarla başı bak.
<laughs>
Ah, reisler elinize kolunuza sağlık şimdiden.
Ne demek kardeşim? Hani erzağı getirdin mi?
Mazotlarınızı abi getirdim, sıkıntı yok. Mazotlarınızı depomuzdan alabilirsiniz. Birer bidon mazot vereceğim abi size. Sorun yok.
Tamam.
Sıkıntı yok. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın beyler. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.